Sevgili Kuluçka Teknik takipçilerim, yakın bir bölgemizde CİMUKA kalibrasyon ayarı testini için geldim. Sorun çıkıyormuş makinede. Şu an ayarlarını, kalibrasyon ayarını 10 numara yaptık. 37.7'ye ayarladık. Nem %55 seviyesini ayarladım. Gayet güzel. Makine şu an randımana başladı. Stabil çalışıyor. Bu nozüllü modelden, 120'lik nozüllü modelden. Civcivleri de gösterelim. Daha önceki çıkımdan biraz verim düşük olmuş daha önce ama şu an yükselecek inşallah. Hayırlı günler. Başka bir videoda görüşmek üzere.